Şimdi reklam aşkımı söylentileri ortalıkta dolaşırken bir poz geldi ki dudak dudağa Serenay ve Mert Demir'den.
<laughs> Daha dün konuştuk.
İzleyelim.
Serenay ve Mert Demir dudak dudağa kameralara yakalandı. Ünlü aşıklar Harbiye'de sahne alacak.
Muhabir online olarak da ilk haberimizi biz yapmıştık. Artık hayırlı olsun.
Serenay ve Mert Demir aşklarını gizli mi yaşamak istiyor?
Biraz konuşalım. Mert Bey'in sahnesine çıkacak.
Serenay Sarıkaya ve Mert Demir ilişki iddialarını sürekli reddetse de aşklarını böyle ilan etmişti. Bu ilişki en çok Mert Demir'e yaramıştı tabii ki. Serenay'la sevgili olduktan sonra sahne ücretlerini ikiye katlayan Mert Demir kariyerinde hızlı bir yükselişe geçti. Mert Demir'in sahne ücretlerini arttırması bu ilişkinin reklam olduğunu düşündürttü tabii herkese. Ajda Pekkan konserini farklı yerlerden izleyen çift için aşklarının reklam olduğu iddiası güçlenmişti ki.
O da gelecekti. Ben de birazdan tekrar konuşacağım. Şimdi başka şeylerin heyecanındayız.
Geçtiğimiz günlerde ikili baş başa romantik yemekte böyle görüntülenmişti. Serenay Sarıkaya'nın sevgilisine heyecanlı heyecanlı bir şeyler anlatması gözlerden kaçmamıştı tabii ki. İkilinin romantik yemekteki anları basına sızınca Sarıkaya bu durumdan hiç hoşlanmamış duyumlarını aldı. Ünlü çift bu yüzden artık bilinen mekanlara gitmeyecek. Ünlü çift ne kadar ünlü olsa da yakalanmaktan kaçamadılar. Mesela bu sefer dudak dudağa yakalandılar. Serenay Sarıkaya ve Mert Demir'in dudak dudağa yakalanması gündem oldu. Ünlü çiftin Harbiye heyecanı. Mert Demir ilk kez Harbiye'ye çıkacak. İddialara göre Mert Demir ilk Harbiye deneyiminde sevgilisi Serenay Sarıkaya ile Ateşe Düştüm şarkısını birlikte söyleyecek. Sarıkaya Ateşe Düştüm şarkısında vokallik yapınca aşkları belgelenmişti biliyorsunuz ki. Ünlü çift aşklarını belgeleyen şarkıyı bakalım canlı nasıl söyleyecek?
Her gün bu ilişkiyi ispat etmeye yönelik bir haber düşüyor magazin sayfalarına. Bir gün önce baş başa restorandaydılar. Bir gün sonra da ne hikmetse o restorana girerken ki dudak dudağa pozu servis edildi aynı anda eş zamanlı olarak.
Evet, ne diyorsunuz Bilal Beyciğim?
Bu bir proje aslında yani.
Heh, işte bu.
Bu bir proje. Bu projenin ismini söyleyeceğim. Ama öncelikle şunu söyleyeyim. O görüntüleri bir verir misiniz arkadaşlar? Dün yayınlanan görüntüleri. Mert Demir'le Serenay Sarıkaya'nın sözüm ona iki sevgili gibi yürüyüp bir mekana girerken çekilen görüntülerini. Senin de demin üzerine bastığın gibi VTR
O görüntüleri de verelim arkadaşlar.
arasında üzerine bastığın gibi söylediğin gibi Serenay Sarıkaya'nın bir elemanı, işte bu şoförü olur, menajerinin yardımcısı olur. Onun tarafından çekilmiş bir görüntü. Zaten Serenay Sarıkaya'nın kolunda çanta yok. Hiçbir kadın çantasız sokağa çıkmaz. Yani Serenay Sarıkaya sigara içen bir kadın. Sigara paketini koyar, çakmağını koyar çantasına. O çantasını taşıyan kimse arkasında, bu görüntüyü çeken de o. Ve medyaya da bu projenin arkasında dün biraz bahsetmeye çalıştım.
O, evet.
Büyük bir ekonomik güç var.
Evet.
Medyası da olan,
Sigara sağlığa zararlı söyleyelim bu arada.
ekonomik alanda çok kuvvetli bir güç. Magazin medyası olarak arkadaşlar ve magazini seven toplum olarak ilmek ilmek işlenen, adım adım planlanıp ilerletilen bir çalışmanın, bir kurgunun içine çekiliyoruz.
Yani PR çalışması.
Evet, ama bunun sonucunda ne hedefleniyor? Bu proje Serenay Sarıkaya'yı çok heyecanlandırıyor. Her düşündüğünde çok motive ediyor Serenay Sarıkaya'yı. Bu proje arkadaşlar, ismini söylüyorum, Serenay Sarıkaya albüm ve sahne projesi.
Zaten birlikte de şarkı
Ha, birlikte.
Evet.
yapacaklar. Daha önce de vokal yapmıştı şarkısına.
Mert Demir'le aşk yok, aşk yok, iş var.
İş var. İş arkadaş.
Evet. Proje hedefine ulaşırken, hedefine doğru yürürken PR anlamında da işte böyle gördüğünüz gibi serpme serpme işler yapılıyor. Yani bugün böyle, yarın başka türlü, öbür gün bir restoranda baş başa yemek yerken. Peki saatlerce konuşur mu? Birbiriyle ilişkisi olmayan, aşk yaşamayan, sevgili olmayan insanlar bir masada saatlerce nasıl oturuyorlar, konuşuyorlar? Konuşurlar. Aynı.
Saatlerce de değil Bilal abi. Hemen kısa bir dipnot geçmek istiyorum.
Evet.
Sadece bir saat kalmışlar o restoranda ve o görüntüleri çeken çok yakın bir kaynaktan aldığım bilgiye göre Serenay'ın şoförü gidiyor.
Onlar yemek yerken çapraz masada tek başına oturuyor. Adam da yemeğini yiyor tabii ki mesaisi arasında.
Tabii.
O arada da Serenay'ın talimatıyla bu fotoğrafı çekiyor.
Evet.
Sonra da sanki dışarıdan bir kişiymişçesine onların öpüşürken fotoğrafları çekiliyor. Ama farklı günlerde Serenay'ın menajeri tarafından da servis ediliyor iddialara göre.
Ay ben kendimi çok kötü hissettim şu an.
Neden?
Ya, aptal yerine konuluyorum.
Yo, değilsin.
Bu
Değilsin.
Gerçekten yani halk...
taktikler hep yapılıyordu. Bu ilişki haberin çıksın, gündemde kal.
Değilsin.
Bunlar 90'lardan beri yapılan şeyler yani.
Ama bu komple bir çalışma.
Mert'e çalışılıyor ama burada
Burada
Ama Serenay'a da
Serenay'a değil.
hayır.
hazırlık var. Tabii.
Hayır, burada Serenay'a çalışılıyor. Hedef Serenay'ı bir yere getirmek.
Serenay.
Mert'e de çok büyük faydası oldu tabii.
Faydası oldu.
Mert'in kaşe fiyatı müthiş arttı.
Ha, tabii.
Konserleri acayip dolu. Yurt dışında gidiyor, konser veriyor. 5.000 kişilik, 10.000 kişilik salonlara dolu, tıklım tıklım. Şimdi bakın, Harbiye konseri, Mert Demir ilk defa Harbiye'de konser verecek.
Vay arkadaş ya.
Biletler Nisan ayında tükendi. Nisan ayında sold out. Ve orada ilk 5.000 kişi karşısında ilk provasını yapacak Serenay Sarıkaya. İlk kez bu kadar kalabalık karşısında titremeden söyleyebilecek mi provasını yapacak.
Söyler.
Ve o masalarda sadece bu şeyde değil, restoranda değil, daha önce de başka masalarda da oturuyorlardı saatlerce.
Yapar.
Ne konuşuyorlar?
İş.
Sevgili değillerse.
İş.
Şarkıları konuşuyorlar, müziği konuşuyorlar, düzenlemeleri konuşuyorlar, şarkı sözlerini konuşuyorlar.
Müziği iş.
Yani albümde 12 tane şarkı olacaksa konuş konuş biter mi?
Tabii. 12 şarkılık albüm mü yapacaklar?
Duyduğum öyle. Yani önce bir single'la piyasayı yoklayalım mı yoksa hepsini mi çıkaralım?
Ben mesela Serenay bir yerde sahne alsa giderim. Ama Mert'e gitmem. İki tanecik şarkısı var.
Neden?
Ben iki şarkılık insanların konserine gitmem. Kimse kusura bakmasın. Bana gerçekten hitleri olan insanları seviyorum ben. Gideyim, hepsine eşlik edeyim, söyleyeyim. Bildiğim, sevdiğim sanatçıların.
Ama Serenay'ın da...
Ay, Mert'in ne iki tanecik şarkısı var, cover yapıp duruyor. Gitmem ama Serenay'a giderim. Merakımdan giderim yani. Nasıl olacak diye. Serenay'ın değişik bir ses rengi var. Ama şerbetle bütün programlara katılıyor. Her yerde söylüyor zaten. Heyecanlanacağını da hiç düşünmüyorum ben.
Yok yok.
Hiç düşünmüyorum yani.
Heyecanlanmaz mı diyorsun?
Aslında Mert'e de ihtiyacı yoktu yani böyle bir PR için.
Yo yo vardı.
Serenay başlı başına bir marka.
Güzel bir geçiş.
Ama bir müzik yönetmeni lazım.
Güzel bir geçiş.
Yani o her şeye hazırlayacak.
Tabii. Tabii tabii.
Yani her şeyi hazırlayacak. Bunu Mert Demir iyi yapar. Ve yapıyor da, çok da memnun olduğunu duydum Serenay Sarıkaya'nın Mert'le birlikte çalışmaktan. Yani o öpüşmeleri falan, koklaşmaları falan, ikisinin de sorumluluğu yok ki başka birisine karşı. Onun için rahat insanlar.
Ha dizi çekmişler, ha film çekmişler.
Yani evet. Evet, rahat insanlar. Belki arada bir şeyler de oluyordur canım.
<laughs> Yani olabilir tabii, iki bekar insan.
Ne dedin? Ne dedin? Ne dedin?
Yok, ben çok iyi, çok yakın arkadaş olduklarını biliyorum. Çok yakınlar, çok çok candan, çok yakınlar ama ilişki yok.
Çok, çok yakın, çok yakın. Çok yakın.
Bunların hepsinin tamamen şişirme servis edilmiş görüntüler olduğunu biliyoruz. O yüzden de ısrarla bunu söylüyoruz. Böyle bir aşk yok diyoruz. Üçümüz de bu konuda hemfikiriz bakın.
Yani bizim bu açıklamamızdan sonra artık herhalde yeni bir senaryo üretip de yine böyle bir şey çekmezsiniz.
Yarın bir şey gelir mi acaba, ben bunu merak ediyorum.
Çekmezsiniz artık. Başka <laughs> bitti yani.
Artık yemek yerken geldi, dudak dudağa geldi. Bir sonraki <laughs> Allah muhafaza.
Bir sonraki saç baş olmaz.
<laughs> Bilmiyoruz artık, bakalım bu çiftten daha ne kadar haber alacağız ama yine konuşulmaya devam ediyor. Yani şimdi gerçekten böyle bir PR ihtimali olmadığını düşünsek deriz ki yakışmışlar. Yan yana yakışıyorlar mı? Yakışıyorlar. Güzel, temiz bir çocuk görünüm olarak. Serenay da öyle. Couple olarak güzel bir çiftler görüntü olarak. Ama ve lakin işin perde arkası böyle
Böyle değil.
Değil, değil.
değil.
Ya inandırıcı olmak için de öyle şeyler yapıyorlar ki sahiden hani bir sevgili eşine, sevgilisine nasıl davranırsa onu mesela onun programına gidiyor, kulisinde onu bekliyor, ziyaret ediyor falan, ne bileyim ben yani böyle şeyler de yapıyorlar.
Kız oyuncu.
Serenay Sarıkaya bir gecesini yani Mert Demir'e,
Ama Serenay yakın arkadaşlarını da gidiyor ziyaretine, böyle arkadaşlarının yanına. Bu ilişki göstergesi değil.
yani bu proje o kadar güçlü, o kadar güçlü, o kadar yani azimliler.
Hay Allah ya, neler.
Bunu bu şekilde bir de arka kapıdan falan kaçıyorlar. Yani o mekanda o gece, evet evet arka kapıdan, evet
Bir esrarengizlik katacak işe. Tabii canım.
Action katıyorlar
Tabii.
sevgili, evet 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 arka kapıdan arabayı sıfır yanaştırıp filan.
olaya. Aa, <laughs> gerçek değil.
Şimdi bu Mert'i de etkileyebilir. Şimdi bir erkek pop starsın. Senin hayranların kadınlar.
Olsun, daha kamçıladı kadınları Serenay'la oluyor konuşması.
Ya ilişkisi olsun istemiyorlar ya mesela hayranları genç pop starların.
İstemiyorlar ama şimdi bak Serenay farklı bir ekol, farklı bir isim. Yani Serenay'ın Mert'e sahnelerinde çok katkısı oldu. Yani ben de bunu çok iyi biliyorum. İşte o malum bir yer var ya hani C ile başlayan.
Hı hı.
Orada çıktığı zaman bütün kadınlar ya bu Serenay'ın birlikte olduğu erkek nasıl diye gitti.
Evet yani tabii yani Mert'e de bu anlatıldı zaten.
Nasıldır diye gitti yani.
Bana gelen bilgi yani Mert'e, tabii Mert'e de anlatıldı.
Al gülüm ver gülüm.
Sen de çok, sana da çok faydası olacak, katkısı olacak diye.
Evet.
O da zaten Mert de dünden razı. Çocuk yani bir yetenek Mert. Mert Demir bir yetenek ve o yeteneğin çok daha fazla insana ulaşmasını istiyor. Hakikaten yani yaptığı müzik de iyi, kaliteli müzik ve o da hedefine, tabii o da hedefine daha çabuk
Değişik bir yorum.
Evet.
ilerliyor bu sayede. Ne kadar yol kat etti Serenay'la birlikte anıldıktan beri, yani şu son 5-6 ayda, değil
Çok. Ama ben
Yaradı, yaradı bu ilişki.
mi?
şimdi bir şey hatırladım. Mesela zamanında da böyle şeyler vardı ya. Mesela ben hatırlıyorum bizim dönemimizde İbrahim Tatlıses'le Hülya Avşar'ın çok dedikodusu yapılıyordu bu konuda.
Ama gerçekti.
Ama vardı zaten öyle bir şey, yok muydu?
Gerçekti.
Onu mesela sahneye de taşıdılar o şovları.
Gerçekti.
Şov olarak da yaptılar.
Gerçekti.
Senin hiç oldu mu öyle mesela? Sana öyle bir teklif geldi mi hani şu kişiyle PR ilişkisi?
Yok.
Vakti zamanda ya.
Söyleyecek.
Yok.
Olsa da söyle gözünü seveyim.
Ama yok.
Zamanında olmuştur yani.
Yok. Vallahi yok.
Yok.
Bir oyuncuyla, ne bileyim sanatçıyla.
Yani yok. Hayır, hayır, hayır. Öyle bir şeye yok, ihtiyaç duymadım ben.
Hiç olmadı mı? Olsa kabul eder miydin böyle bir şeyi?
Ya bilmiyorum o günkü koşullar ne ama benim öyle bir şeye ihtiyacım yoktu yani. Ben yani gerçekten bu piyasanın içerisinde çok fazla sürünmeden öyle bir duayenle Allah benim yolumu kesiştirdi ki hiç böyle tür şeylere gerek duymadık yani.
Ne şanslı bir masayız ya.
Evet.
<laughs> Magazin duayeni.
Estağfurullah.
Türkiye'nin en sevilen sanatçılarından biri. Ben de artık 5. senemi doldurdum magazinde. Yani magazinin nasıl yapılacağını gösteriyoruz.
Evet.
Evet.
İbreti aleme diyelim. Seyircilerimiz de aynı şeyi düşünüyor değil mi?
Tecrübeler. Tabii.
Ahlak, etik kuralları gereği şeyleri, haberleri irdeleyerek, tüm detaylarıyla en doğru bilgiyle ulaştırarak değil mi?
Tabii ki de. Adaletli. Adaletli.
Ama herkes aynı ahlak kurallarıyla yapmıyor ne yazık ki.